İki kadeh içtim, döktüm içimi. Yükledim eşyamı, çektim göçümü. Kim için ağarttım şu saçımı, eziyet yetmez mi çektiren felek? Eşim, oğlum, kızım hiç de aramaz. Menfaati bitenler dedi yaramaz. Geçmişin hatırlar, ağlar duramaz. Zalim gözyaşımı döktüren felek. Göz göze gelmedim uzun süreli. Garibim kanadı kırık yaralı. Hak bilir, haklıyı olmaz oralı. Talihsiz boynunu büktüren felek. Düşene dönüp hiç kimse bakmıyor. Çilem sıkıntı başımdan gitmiyor. Ses soluğum çıkmaz, gücüm yetmiyor. Güzelim yaşamdan bıktıran felek. Bir türlü yakamı bırakmaz keder. Yollarımızı ayırdı o kader. Ah çeker deli gönül isyan eder. Derdinle canımdan bezdiren felek. Giderken bir haber verseydin son kez. Vefasız şimdi bıraktım bir enkaz. Zaman zuhur eder bir kenara yaz. Gör incir ağacı diktiren felek. Hayal edecek düşü yaşatmadı. Haset, fesat, fitneler yeşertmedi. Muteber sevip sarıp kuşatmadı. Evimi, yuvamı yıktıran felek. Evimi, yuvamı yıktıran felek.